Arkadaşlar, hepinize merhaba arkadaşlar. Arkadaşlar, bugünkü videomuzda bugün çok sıkıntılı bir videoyla karşınızdayım. Bugün kurt adam bizi kaçırdı. Fatih Can Aytan ile başımız dertte diye video çekeceğim. Arkadaşlar, videoya geçmeden önce biliyorsunuz yarın okullar açılıyor. Herkese yeniden bir Allah sabır diliyorum çünkü bu okullar çok zor. Biliyorsunuz yarın okullar açılıyor. Yani okula hiç gidesim yok. Ama sike sike gideceğiz arkadaşlar. Okul açılmasını isteyenler bir like atsın arkadaşlar. Eğer 10 like, eğer 10.000 like gelirse 10 kaç mesela atabildiğiniz kadar like atarsanız arkadaşlar ben anlayacağım ki atıyorum 10.000 like mi geldi, 10.000 kişi okulu sevmiyor. Eğer sevmeyenler de dislike'a basın. Şaka yapıyorum. Dislike'a basmayın ama yine de beğeni tuşuna basmayı unutmayın. O zaman videomuza geçelim.
Evin içinde şu an.
Yani yarın okul açılması.
Kurt adam görüyor musunuz arkadaşlar? Şu an evi geziyor. Beni gördü, beni gördü.
Ne oldu?
Arkadaşlar hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte şu an kendimi çok tuhaf hissediyorum.
Evet.
Yani bilmiyorum, sanki böyle her an başımıza bir olay gelecek gibi hissediyorum. Neyse, ben de o yüzden zaten kamerayı başlattım. Bugün bir video çekme isteği geldi bana. Yani artık video çekmek istiyordum yani. Cidden böyle sıkıldım evin içinde, dedim bir video çekeyim, bir vlog falan çekeyim dedim. Ve cidden içimde de bir kötü bir his var. Yani şu an şöyle kendimi de size göstereyim. Kötü bir his var içimde, bilmiyorum yani. Birazdan Fatih'i arayacağım. Fatih ofise gelecek. Onunla videolar falan çekeceğiz. Challenge'lar falan yapacağız. TikTok falan çekeceğiz. Instagram'dan video falan çekeceğiz. Yani bu şekilde bugün böyle bir eğlenmeye çalışacağız ama bugün moralim nedense yani içimde kötü bir his var. Bir şey olacakmış gibi bir his var içimde. Neyse bir Fatih'i arayayım. Fatih bir ofise gelsin. Hey Siri. Fatih Can ara.
Fatih Can,
Evet, şu an Fatih'i arıyorum arkadaşlar. Fatih'i ofise çağıracağım. Bugün işte videolar falan çekeceğiz. Yani güzel bir video olacak. Eğleneceksiniz eminim çünkü. Çok güzel bir video olacak. Şu an Fatih'i de arıyoruz. Hadi Fatih aç. Hadi Fatih. Meşgul yapma lütfen. Fatih'in açmasını bekliyoruz. Fatih açmıyor.
Kanka.
Kanka neredesin?
Kanka şimdi dışarıdayım, geliyorum sana doğru.
Kanka ofise gelsene ya. Ben yani video falan çekelim. Bugün moralim bozuk biraz. Gel takılalım bir şeyler.
Ne oldu kanka, neyin var?
Kanka bilmiyorum, içinde kötü bir his var ya bugün yani. Ya böyle sanki başımıza bir şey gelecekmiş gibi hissediyorum ama neyse gel hadi sen ofise, ben seni bekliyorum. Yemek falan söyle.
Tamam kanka, geliyorum.
Hadi Bekliyorum ben sana da.
Tamamdır, hadi görüşürüz.
Fatih aradım. Burak'ı da arayacaktım ama Burak bugün gelmiyormuş arkadaşlar. Zaten bana dünden söylemişti. Eğleneceğiz inşallah. Çok güzel eğleneceğiz. Bakın TikTok videosu için güzel bir yer ayarladık. Işıklar falan şu an hazır.
Ne yapacağız?
Burada güzel bir TikTok videosu çekeceğiz. Bu arada beni Instagram'dan da takip etmeyi unutmayın arkadaşlar.
Oğlum adam şaka yapmıyor ya.
Evet, Fatih aşağı kapının zilini çaldı.
Adam videoda gerçekten çok güzel.
Gelmek üzere. Yani şu an gelecek. Fatih geldi hatta.
Ha geldi.
Kanka ne yapıyorsun ya?
İyi kanka, sen ne yapıyorsun?
İyi kanka, ben ne olsun işte.
Vlog çekiyorum öyle. Oğlum bugün nedense moralim bozuk, içimde kötü bir his var.
Oğlum niye moralin bozuk lan? Moralin bozma. İyisin iyisin. İyi gördüm seni. İyi güzel.
Kötüyüm kanka ya, moralim biraz bozuk yani.
Hadi ya. Kanka bir şey olmaz ya. Ben kapının aşağısında değişik bir adam var. Tanıyor musun onu?
Değişik bir adam mı? Yo.
Böyle kıllı mıllı bir şeydi. Tanımıyor musun?
Yok lan, yönetici falandır. Tanımıyorum ben.
Bilmiyorum, ben ilk defa gördüm. Değişik bir tipe benziyordu.
Yönetici kıllı.
Bir sorayım dedim sana. Ya tanıyorsa in bak istersen.
Nerede lan?
Şu hemen kapının aşağısındaydı.
Kapının Arkadaşlar Fatih kapının aşağısında bir adam görmüş. Kanka yöneticidir o büyük ihtimal ya.
Kanka çok kıllıydı. Bilmiyorum, bana pek yönetici. Ben yöneticiyi tanıyorum oğlum. Yönetici değil sanki o.
Ciddi misin sen?
Bilmiyorum, bana öyle geldi. Böyle sakallı makallı, böyle uzun saçlı, böyle çok değişik bir adam, neyse. Boş versene ya. Oturalım bari.
İnip istersen bakalım mı bir?
Kanka bilmiyorum, sen bilirsin ya.
Ya oğlum aslında polisi arasak gider de arkadaşlar kapının önünde
Oğlum polislik bir durum yok. Normal adam duydu ama değişik bir tipti yani. Sadece bunu bilmeyi istedim yani.
Eyvah.
kim, birini mi bekliyorduk?
Ya ben bekliyorum, sen bekliyor muydun?
Yo, kim geldi? Hiçbir şey gözükmüyor lan, simsiyah. Kim bu?
Allah bir de ben bakayım.
Bak bir kanka. Simsiyah lan. Kim geldi acaba?
Görünmüyor.
Açayım mı? Kim o? Oha lan bu kim? Kapıya böyle vurabiliyor.
Ne oluyor lan?
Fatih kapıya vuruyor. Kim lan bu?
Tamam aç oğlum aç. Oğlum.
Lan bu ne? Bu ne lan?
O dediğim kıllı adam. O kıllı adam.
Sen ciddi misin?
Evet.
Oğlum bu bizim kapıya niye geldi?
Oğlum belki bir şey söyleyecekti bir.
Ya oğlum ben içinde bir bok hissi biliyordum işte. Al bak ben ne dedim sana telefonda? Kötü bir his yok mu dedim içimde? Al.
Vardı.
Ne var? Bu ne lan?
Oğlum bu ne? Abi içeri giriyor bu. Oğlum içeri giriyor, üstüme geliyor.
Fatih bu ne?
Onur! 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 Onur üstüme geliyor.
Lan!
Onur!
Ah!
Onur! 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 Onur dikkatli ol, Onur üstüne geliyor.
Lan! Ah!
Onur!
Fatih! Fatih bu ne?
Onur! Bırak!
Fatih bu adam ne?
Bırak! Onur! Kurtulmaya çalış ondan.
Bu kim? Lan bu kurt adam.
Onur!
Dur! Aa! Aa!
Onur hayır! Onur! Onur gelme!
Fatih!
Onur polis arıyor Onur.
Fatih! Aa! Ah! Ah! Gitme!
Oğlum Onur'u kaçırıyor bu.
Fatih! Fatih dur!
Onur gitme!
Fatih!
Onur!
Fatih! Fatih!
Onur son bir şey söyle Onur!
Ah! Arkadaşlar kanala abone olmayı unutmayın. Videoyu da beğenin. Ah! Ah!
Onur! Hayır arkadaşlar! Onur kaçırılıyor! Onur kaçırılıyor! Ya! Ya Onur!
Ah!
Aa, evet! Hadi Onur! Onur işini bitirsin onun. Onur işini bitir onun.
Ah! Ah! Fatih yardım et! Ah!
Onur ne yapayım ben? Ne yapayım? Ne yapayım?
Kanka saldırıyor bana.
Ah!
Kanka nasıl saldırayım ya?
Kolum!
Nasıl saldırayım ben?
Kolum! Ah!
Ya arkadaşlar kurt adam Onur'un kolunu yedi. Ya üstüme geliyor bu.
Fatih! Fatih kanka ol. Kanka bu herhangi.
Oğlum.
Ah! Ver kamerayı.
Kanka Allah çocuğu. Kalk şimdi.
Kaçmamız lazım.
Ya.
Fatih! Ya ne oluyor? Arkadaşlar kurt adam bu, kurt adam. Fatih'e bir şey yapıyor. Fatih!
Ne oluyor?
Fatih! Fatih! Geliyor arkadaşlar, bakın geliyor, görüyor musunuz? Ya kurt adam bu. Ben dedim sabahtan beri benim içimde bir kötü bir his vardı. Ben dedim size. Bak geliyor. Hayır. Arkadaşlar kurt adam gelmiş. Kurt adam bu, kurt adam. Oh! Fatih! Arkadaşlar! Fatih! Fatih! Arkadaşlar Fatih yerde. Çok kötü şu an bu, bize saldırıyor. Bize saldırıyor şu an bu. Kurt adam bu arkadaşlar. Bakın yüzünü görüyor musunuz? Yüzünü. Bak saçları görüyor musunuz? Önlerini kapatıyor. Kurt adam bu. Her yeri kıllı bunun. Bak bak her yeri kıllı. Lan. Oh çok yoruldum, çok yoruldum. Kolumu ısırdı. Çok kötü bir şekilde kolumu ısırdı. Şu an dışarıda, bakın şurada. Görüyor musunuz? Git lan. Gitsene. Git. Git. Fatih.
Dur yakaladım onu.
Yakala kanka, yakala. Yakala kurt adamı, yakala. Lan. Fatih. Arkadaşlar buraya geliyor. Ya, yastığı aldım, yastık fırlatacağım. Başka bir şey yok. Git lan. Git lan. Ah.
Git lan git lan. Şerefsiz.
Lan. Arkadaşlar Fatih'te bir şey oldu. Bunlar ne oluyor? Fatih de kurt adamı dönüştürdü. Hayır. Git. Git gelme Fatih. Lan Fatih benim Onur. Fatih bayıldı. Bak sen bir şey diyeceğim, git. Evden lütfen gider misin?
Ne oluyor? Ne oluyor?
Rahatsız oluyorum şu an. Ah, gel gelme. Ah, ah. Arkadaşlar bana saldırıyor. Fatih. Oğlum size ne oldu? Şu odaya, şu odaya, şu odaya. Şu odaya. Arkadaşlar bak evi geziniyor, görüyor musun? Bakın evi geziniyor. Bakın kurt adam. Bakın kurt adam evin içinde şu an. Kurt adam görüyor musunuz arkadaşlar? Şu an evi geziyor. Beni gördü, beni gördü. Beni gördü, bana geliyor. Ben bana geliyor.
Kapıyı. Ben ne dedim videonun başında, ben dedim ki başımıza kötü bir şeyler gelecek. Bak dedim ki bugün başım çok kötü. Başım ağrıyor dedim. Al bak dedim, içime doğdu çıktı, görüyor musun? Fatih sen de dönmüşsün kurt adama. Ah. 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 Arkadaşlar devirdim ikisini de. Şunu öldürüp şuna vurmam lazım. Geliyor. Aa bayıldım. Vallahi bayıldım lan. Dur dur. Fatih! Fatih! Oğlum kendine gel, ben Onur lan. Beni tanımadın mı? Lan benim Onur, Onur. Fatih! Arkadaşlar şunu çıkartırsam belki üstünden Fatih beni tanır. Fatih! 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 Kalksana! Ya sana ne oldu? Arkadaşlar kendine geliyorsa ki yavaş yavaş. Bak kurt adam bayıldı. Kurt adam bayıldı. Fatih çok kötü durumda. Fatih. Evet Fatih kendine geldi sanırım. Fatih geldi.
Ah. Ne oldu lan bana?
Fatih kalk kalk bunu.
Ya ne oldu?
Oğlum bunu buradan almamız lazım, şuna bak.
Ya. Aa.
Al kamerayı tut, ben şunu kaldırayım götüreyim.
Tamam kaldır kaldır. Kaldır çabuk.
Kolumu ısırdı ya.
Oğlum sana bir şey olmasın. Bak sen de kurt adama dönüşüyorsun. Ah.
Kalkmıyor lan bu.
Kalkmıyor değil mi? Oğlum buraya yapıştı bu.
Dana gibi lan bu, dana. Yok lan kanka kalkmıyor bu.
Nasıl yapacağız?
Oğlum bu ne kadar çok kıllı lan. Şu kıllara bak.
Çok kıllı var ya, ben dedim işte sana.
İnsan hiç mi kendini tıraş etmez? Pislik seni ya. Fatih bunun elleri kolları çok değişik oğlum. Zombi gibi bu. Oğlum zombi gibi lan.
Oğlum. Lan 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 yine. Onur! Onur! Onur hayır gitme. Onur!
Fatih yardım et.
Onur ne yapayım ben, ne yapayım ben, ne yapayım?
Fatih beni yiyor.
Ya yeme, yemesene ya. Ya yeme.
Fatih.
Ya kaçırıyor. Ya yeme yeme. Ya gitti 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 gidiyor.
Ya moruk ne oluyor ya?
Ah.
Ya ben de ya video falan çekmiyorum.
Onur Onur görüşürüz. Ya arkadaşlar kurt adam Onur'u kaçırdı. Neyse siz de bu videoya abone olun, like atın. Bir şey yapın. Ya gitti ya ya.
Ya.
Ya Onur ya. Ya arkadaşlar hadi hadi görüşürüz.
Arkadaşlar ne oluyor?
Yeni Ultra Force'la.
<coughs> Arkadaşlar kendinize iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bay bay.